Ata Sokak Dostlar Meclisi mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Mücadelede ilk yarı ve ilk dakikalar 0-0'lık eşitlik var. İsmail.
Yaklaş, yardıma git.
Taç atışıyla mücadele devam ediyor. Turuncu yelekli takım Ata Sokak, beyaz formalı takımda Dostlar Meclisi. Savunmanın müdahalesi Ferhat kaptan orada taç atışı kullanacak. Ata Sokak. Atış kullanıldı. Kafa vuruşu kalecinin kontrolünde. Auto çıktı. Kaleci vuruşla mücadele devam ediyor. Savunmanın yerinde müdahalesi taç. 0-0'lık eşitlik. Dostlar Meclisi 0. Ata Sokak 0. Çarşamba programımızın son maçı. Dostlar Meclisi kendi yarı sahasından çıkmak istiyor ama sağ taraftan atak geçti. Dostlar Meclisi savunma müdahale etmek istiyor ama savunma şimdi başarılı. Sol taraftan vuruş, top ağlarda gol, 1-0. Golün adı arkadaşlar? Sercan. Sercan'ın golü. Anıl'ın asisti, 1-0 öne geçiyor Ata Sokak Dostlar Meclisi karşısında. Ferhat. Kalecinin yerinde müdahalesi.
Bak bizim ileride bir kişi adamımız var. Nerede?
1-0'lık üstünlüğü var Ata Sokak takımının Dostlar Meclisi karşısında. İsmail. İsmail.
Sakin bak, çevirecek.
Ferhat. Kalecinin kontrolünde. İlk müdahalede İsmail serbest vuruş kullanacak Dostlar Meclisi takımında.
İsmail'in vuruşu kaleci çıkardı. İkinci pozisyon yine savunmanın müdahalesi. Anıl. Ata sürüklenisin Dostlar Meclisi'nde. Anıl'ın pası savunmaya girdi. İsmail. Ata Sokak ata. İyi pas çıkardı. Ferhat orada araya giren isim.
Devam et abi, devam et. Çıkar.
Şut pozisyonu. Taç ile devam edecek mücadelemiz. 1-0'lık üstünlüğü var Ata Sokak'ın Dostlar Meclisi karşısında. İsmail. Ferhat. Bir top kaybı. Vuruş, kaleci çıkardı. Atak devam ediyor. Anıl'ın orada müdahalesi. Taç.
Osman sen bu adam Osman.
İsmail. Taç atış kullanacak Ata Sokak. Ahmet'e göndermek istedi. Savunmanın müdahalesi Osman. Kaleci kontrol etti. Savunma.
Kontrol, kontrol.
Engin. Engin'in pası. İsmail. Osman. Hızlı pas. Engin yetişemez o topa. Biraz hızlı oldu onun için. Evet. Kusurlu taç atışı. Taç el değiştirdi. İsmail. Uzun gönderdi. Engin vuruşu out. Engin'in baskısı, Korhan'ın baskısı. Osman. Engin. Atak. Ata Sokak adına gelişiyor. Uzaktan vuruş, kaleci çıkardı. Taç. Ata Sokak bir top kaybı, uzun gönderdi. Korhan orada. Kontrol etmek istiyor. Engin yardıma geldi. Korhan. Korhan'ın pası İsmail. Savunma araya girdi. Müthiş.
Net bir pozisyona izin vermedi orada savunma. Ferhat'ın müdahalesi, köşe vuruşu. Atasokak atak geliştirmek istiyor. Şut pozisyonu uzaktan vuruş, kaleci çıkardı. Engin uzaklaştırdı. Korhan. Emre'nin müdahalesi, taç.
Sakin sakin. Bizim dinlendir abi.
Osman taç atışı kullanacak. Dostlar Meclisi'nde Engin. Engin'in pası İsmail'in biraz uzağında kaldı. Atasokak iyi çıkıyor kendi yer alanından ama bir top kaybı Anıl. Anıl. Anıl'ın pası İsmail. İsmail. Korhan'dan önce savunmanın müdahalesi, taç. İsmail. Korhan. Taç atışıyla mücadele devam edecek. Engin'in baskısı. Korhan'ın baskısı. Kendi yer alanında iyi pas yaptı Atasokak ama kaleciye kadar gelen top.
Haydi haydi haydi. Doldur doldur. Güzel. Güzel olsun güzel.
1-0 Atasokak takımın üstünlüğü var Dostlar Meclisi karşısında. Ara pası düşüncesi, kalecinin yerinde müdahalesi Anıl. Anıl. Anıl'ın pası Engin. Kaleci orada iyi yer tuttu. Atağın gelişmesine izin vermedi. Engin. Top kaybı, Osman'ı geçti. Atak devam ediyor ama Anıl yerde kaldı. Ayağına bir darbe aldı Anıl.
Osman abi. Abi ileride sakin. Top tutalım olacak sakin. Bizim.
Osman taç atışı kullanacak.
Abi hadi.
Ahmet uzaklaştırdı. Ata Sokak takımı atak geliştirmek istiyor. Sercan. Sercan'ın pası geriye. Sol taraftan Ata Sokak takımı atak geliştirmek istiyor. Kimseye değmeden top taça çıkıyor. Dostlar Meclisi takımı taç atışı kullanacak. 1-0'lık Ata Sokak üstünlüğü var. Mücadelede Engin. İsmail. Engin. Engin atan sürükledi. Engin'in vuruşu dışarıda. İsmail çok iyi gördü. Engin'e iyi pas çıkardı. Kaleye kadar indi Engin. Şutu istediği şekilde olmadı. Dostlar Meclisi'nin baskısı devam ediyor. Engin, Osman. Kaleci şimdi uzaklaştırmak istedi. Rakip takıma çarptı taç. Dostlar Meclisi kullanacak taç atışını. Engin. İyi kesti Ferhat kaptan. Ferhat atağı devam ettiriyor. Bıraktı Korhan. Korhan savunmanın yerine müdahalesi. Şimdi Ata Sokak ata. Anıl. Centilmence davranış iki takımdan da. Ferhat. Ferhat. İsmail. İsmail. İsmail'in vuruşu dışarıda. Out.
Hüseyin güzel. Bravo Hüseyin.
Evet, Hüseyin'in vuruşu out'a çıkıyor. Kaleci vuruşuyla mücadele devam ediyor. Korhan'ın baskısı taç. Out. Ata Sokak hızlı çıktı. Kendi yer alanından. Şut pozisyonu. Dışarı çıkarttı. Vuruş istediği gibi olmadı. Out. Net bir pozisyondan yararlanamadı. Ata Sokak takımı 1-0'lık üstünlüğünü koruyor bu dakikaya kadar.
Engin taç atışını kullanacak. Uzun gönderdi Korhan. Hüseyin. Korhan top ağlarda, gol 1-1. Hüseyin asisti, Korhan'ın isabetli vuruşu. Mücadele eşitlik geliyor 1-1.
Arkaya. Bravo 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 bravo. Aferin Engin. Bravo.
Engin'in baskısı vardı. Taç atışıyla mücadele devam ediyor. Ata Sokak 1, Dostlar Meclisi 1.
Gördün abi. Kaçacak, kaçacak. Aşağı.
Sol taraftan atak devam ediyor.
Aferin Fero.
Ferhat'ın orada müdahalesi yerinde. Hüseyin. Hüseyin'in pası Korhan.
Yavaş iler birader, sakin ya. Hacı dostluk kazansın dedim bak. Farklı bir şey olmaz. Gerek yok beyler. Duyuyor musun lan beni? Sakin ol oğlum. Duyuyor musun? Sakin ol abi, özür dilerim. Söyle. Bak sakin kal, çıktı direkt ha.
Şimdi Hüseyin serbest vuruş kullanacak. Bir kişilik baraj. Barajı ikiledi Ata Sokak. Hüseyin buralardan isabetli vuruşları var diyelim. Vuruş kaleci. Ata Sokak hızlı çıkmak istiyor. Orada Engin'in baskısı. Uzun gönderdi. Kaleciye kadar gelen top. Bir birlik eşitlik mücadelede Anıl.
Anıl yapma artık şunu.
Yok sözüm yok.
Korhan. Orada Osman'ın baskısı. Osman. Osman içeri gönderdi. Savunma başarılı.
Tek git. Şeker o şeker. Tamam sakin, kimse yok sakin.
Anıl. Hüseyin geriye döndü Osman. Hüseyin. Hüseyin vuruş. Farklı bir şekilde dışarıda out.
Hüseyin az aşağı indir lan şimdi.
Ortadan daha iyi vuruyor.
Hadi Engin'im biraz daha bas Engin.
Ata Sokak 1-0 öne geçmişti Dostlar Meclisi karşısında. Skoru koruyamadı. Korhan'ın golü geldi Dostlar Meclisi adına ve mücadeleyi 1-1'e taşıdı Dostlar Meclisi.
Korhan. Engin içeride bomboştu. Kontrol edemedi. Osman. Osman. Pasında biraz hızlıydı Hüseyin için. Kalecinin kontrolünde out. Anıl. Savunmanın müdahalesi taç. Korhan bıraktı Hüseyin'e. Engin. Kalecinin kontrolü. Ferhat. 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 Bıraktı Korhan. Korhan'ın vuruşu dışarıda. Out. Hocam kaç dakikamız var? Evet, ilk yarının bitmesine 2,5 dakikamız var. Bir birlik eşitlik var. Ortada bir mücadele. Atasokak atak geliştirmek istiyor. Uzaktan vuruş dışarıda.
Abi sar sar. Sar.
Kaleci vuruşu.
Sakin Ferhat, sakin. Abi bir kişi yaklaşsın adam.
Ferhat taç atış kullanacak Dostlar Meclisi'nde. Atış kullanıldı Hüseyin. Korhan. Engin de oynamak istedi. Engin'in vuruşu.
Dön dön.
Kaleci kontrol etti.
Osman arkaya gel. Osman iyice arkaya doldur. Osman arkaya doldur.
Uzun gönderdi. Vuramadı orada.
Abi hızlı oyna.
Arkada kendini unutturdu. İstediği vuruş yapamadı. Teşekkür ederim Murat Hocam. Anıl uzaklaştırdı. Taç. Uzun gönderdi. Kaleci. Anıl uzaklaştırdı. Korhan. Korhan'ın pası savunma araya girdi. Korhan bir pas hatası. Şimdi Engin. Engin vurdu. Direkten döndü. Hüseyin'in vuruşu dışarıda. Net bir pozisyondan yararlanamadı Dostlar Meclisi. Bir birlik eşitlik mücadelede.
Beyler son 3-4 dakika haydi. Sık dişi.
İkinci yarıda görüşmek üzere.